İstanbul'dan Londra aktarmalı e, Amerika'nın Chicago şehrine geldim bugün. E, yaklaşık e, dokuz saatlik bir yolculuk oldu. Burası Amerika'nın üçüncü büyük şehri. E, ilk izlenim olarak e, hoşuma gitti. Özellikle e, mimari yapı, evler çok güzel. Costa Rica'ya geldim. Costa Rica'nın başkenti San Jose'deyim. Burası ülkenin başkenti ve en büyük şehri. E, Costa Rica'dan sonra şimdi Kolombiya'nın başkenti Bogota'ya geldim. Ee, burası Costa Rica'dan da San Jose'den de e, yüksekte bulunuyor. iki bin altı yüz metre yükseklikte. E, Güney Amerika'daki en yüksek rakımlı başkentlerden, şehirlerden birisi. E, aynı zamanda Kolombiya'nın en büyük şehri. E, meşhur burası grafitileriyle çok fazla tanınıyor. Filipinlerin başkenti Manila'ya geldim. Burası yedi bin adadan oluşan bir ada ülkesi. Evet. İçerisinde güzel bahçeler var. Dün Brezilya'nın Iguaçu şehrine gelmiştim. Ee, bugün de e, Iguazu şelalelerine geldim. Bu şelaleler Brezilya, Arjantin ve Paraguay sınırları içerisinde yer alıyor. Ee, iki yüz yetmiş beş şelaleden oluşan dünyanın en büyük şelale sistemi. Yüksekliği ortalama seksen metre civarında. Ee, yüzde seksenlik kısmı Arjantin tarafında, yüzde yirmilik kısmı Brezilya tarafında. Ee, ama Brezilya tarafında e, çok daha güzel e, görüntü veriyor. E, panoramik olarak izleyebileceğiniz nokta Brezilya tarafı. Diğer tarafta şelalelerin yanına kadar gidebiliyorsunuz. Fakat e, şu görüntüyü elde edemiyorsunuz. Tarzı mesela biraz daha farklıdır. Dikkat edin. Daha böyle anlatıma bağlı olarak, karakterlerin yapısına bağlı olarak e, benim asıl e, anlatmak istediğim şeyi ya da izleyicideki... İzleyen oldu mu? Evet, o zaman izleyelim. O şeylere bakalım yani. E, çerçevelere baktığınız zaman nedir? Daha böyle fotoğrafik, e, işte bulmaca gibi bir şey var. Bir şey çözülecek. E, orada bilinçaltıma benim o sahne kazınıyor. İlerleyen sahnelerde de zaten o gösterildiğinde... Önceleri yılda bir yurt dışı seyahati yapıyordum. Ee, tabii biraz çekingenlik de vardı ister istemez. Sonraki süreçte bu tabii deneyim kazandıkça, e, bunu yaptıkça artık yılda bunu işte ikiye çıkardım. Hem işte yaz tatili hem de bizim üniversite işte ara tatillerde, dersin olmadığı ara tatillerde iznimi kullanarak ara tatillerde gitmeye başladım. Sonra gitgide dozu biraz daha arttırmaya başladım. Bu sefer işte resmi tatiller, Ramazan bayramı, Kurban bayramı, o tatillerde işte bazen dokuz gün, bazen beş gün, altı gün neyse bir boşluk oluyordu. O boşluğun durumuna göre de E, yurt dışı gezileri planlamaya başladım. Böyle olunca tabii e, yılda çok fazla e, yurt dışı seyahatim olmaya başladı. Mesela e, geçen sene iki bin yirmi dörtte e, yirmi iki ülkeye gittim. yirmi ülke, iki ülkeye seyahatim oldu. Ondan önce yirmi, iki bin yirmi üçte yine bir e, on beş yirmi ülkeye seyahatim oldu. E, artık önceleri mesela tek bir ülkeye gidip gelirken sonraki süreçte artık gittiğim ülkeye yakın başka hangi ülke var? Onlara bakmaya başladım. Yani böyle bir gruplama yaptım. E, çıkmışken e, üç dört ülkeyi de artık gezip gelmeye başladım. Mesela geçen sene Amerika'ya gitmiştim. E, Amerika'ya gitmişken hemen Latin Amerika oraya yakın. Hemen oradan aşağı doğru inip hem fiyatlar da uygun. İşte Kolombiya, Panama, Ekvator, oradan işte Galapagos Adaları, Costa Rica falan. Mesela gitmişken orada e, iki hafta süresince dört beş ülkeyi de e, birlikte gezme e, imkanım oldu. on dokuz yıl yaklaşık e, olmuş. E, şu ana kadar e, en son e, Cezayir'e gittim işte. E, Arabistan, İspanya, Cezayir yaptım. E, yüz üç ülke oldu şu ana kadar. E, gittiğim ülke sayısı yüz üç oldu. iki yüz civarında da, yaklaşık iki yüz on civarında da yurt dışında e, şehirleri gezme imkanım oldu. E, Genelde yurt dışı gezilerimde e, ben daha çok oradaki tarihi bölgeleri, e, işte Old Town dedikleri ya da tarihi bölge, eski şehir dedikleri e, o bölgeleri gezmeye çalışıyorum. İşte kaleler olsun, e, tarihi yapılar olsun, saraylar olsun. Onları gezmeye çalışıyorum. Çok fazla şehrin modern kısmını, işte A V M kısmını çok fazla oralarda vakit geçirmiyorum. Çünkü asıl olan o kısım. Ee, orada da genelde gittiğim her ülkeden böyle birer küçük obje almaya çalışıyorum. Veya oraya özgü bir müzik aleti varsa onun minyatürünü, hani büyüğün değil de, çünkü genelde sırt çantasıyla gidiyorum. Eşya anlamında da, taşıma anlamında da biraz sıkıntı olabiliyor. Yine uçağı alma anlamında da. Dolayısıyla oralardan böyle küçük objeler alıyorum. Onları da hatta e, üniversitedeki odamda e, sergiliyorum. E, benim için de en azından bir hatıra oluyor. E, bunun dışında gittiğim yerlerde işte e, oradaki o kültürdeki insanların davranışlarını veya işte alışkanlıklarını, kurallara uyup uymaması vesaire, yani bu kültür yönünden de gözlem yapmaya çalışıyorum ve bu gözlemlerimi de işte sosyal medyada paylaşıyorum genelde. Ee, yani iyi, objektif bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. İyi gördüysem iyi olanı aktarıyorum. Ee, kötü bir şey varsa da o kötü olanı da aktarıyorum. Ee, yine oranın oraya özgü farklı lezzetler varsa gittiğim yerlerde o lezzetleri de tatmaya çalışıyorum. Bu etkiyi yaratmak için e, tabii yani bu yönetmenin bakış açısı. Tilt, hayır, sağ sol neydi? Sağ sol hareketi, pan hareketi neydi? Pan.
E, Genelde işte e, bazı arkadaşlarım işte Gezgin Hoca, Gezgin akademisyen, işte Çelebi Ali, Çelebi Fikret falan diye e, öyle isimlerle taktılar. E, birçok arkadaşım işte ya işte bizim hayalimizle yaşıyorsun ne güzel falan. Ben de işte böyle yapmak isterdim. Sen bizim hayalimizle yaşıyorsun. E, çok güzel, tebrik ederim diyor. İşte bazısı e, bu kadar zaman nasıl buluyorsun? Nasıl bu kadar geziyorsun? İşte buna para yetiyor mu? Şeklinde bazen sorular soruyorlar. Ama halbuki aslında e, tabii insanlar çok fazla belki bilmediği için onlara gözlerinde büyüyor. Orada da konaklamaları işte daire kiralıyorum veya işte uygun pansiyonlar ayarlıyorum. Genelde çevremde işte böyle yurt dışına gitmeyi düşünen arkadaşlara veya e, yurt dışına gitmek isteyip de çekinen arkadaşlara e, ben onlara tavsiye ediyorum, hatta cesaretlendiriyorum. Zaten birçok arkadaşım da yurt dışına giderken ya da ilk defa çıkarken e, bana danışıyorlar. İşte arıyorlar, soruyorlar E, veya buradaysa gelip e, odama fikir alıyorlar. Ben onlara işte rota çiziyorum mesela, şöyle yaparsanız daha iyi olur. Bakın şurası daha uygun olur. Daha dün bir e, hoca arkadaşım mesaj yazdı. Hocam Ramazan bayramında bir arkadaşla işte böyle yakın bir yere gitmek istiyoruz ama neresi olabilir acaba? Nereye gidebiliriz dediler. Hemen onlara işte dedim Balkanlarda işte Karadağ var, Kotor var mesela deniz kenarında, Budva.